Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Haftayı yedik, Cuma'yı bitirdik. Ee, aslına bakarsanız hafta dolarda böyle çok hani sabit kalan bir hafta oldu. Merkez Bankası'nın müdahaleleri haftaya damgayı vurdu. Ben buna şey diyorum, satıyor merkez, alıyor herkes. Yani <laughs> Merkez Bankası her on üç doksana geldiğinde dayıyor kamyonu. İlk haftanın başında yaptığı e, satışta on iki elliye kadar verdi. on iki ellide herkes mallandı. iki dakika sonra on üç elliye çıktı. Diğer e, satışlarda on üç elli, on üç altmış bandına kadar geldi. Tekrar on üç doksanlara geldi. Bugün tekrar on üç doksanların üzerine gelen kuru tekrar satışla baskılamaya çalıştı ama bugün çok daha kuvvetli bir alıcı veya daha az bir satış yaptı ama on üç doksanların uzun bir zaman üzerinde kaldı kur. Ve geldiğimiz nokta, şimdi grafiklerde konuşacağız. Gerçekten çok tehlikeli bir oyun oynanıyor. Eğer önümüzdeki hafta, yani bu Merkez Bankası'nın müdahalesine rağmen devamlı dolara gelen alış çok hayra alamet bir şey değil. Ee, gerçekten hani bu hikayeden çok korkuyorum. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası toplantısında gerçekten hani sabit tutacaklar da bunu satıyorlarsa hani tekrar o kur on üç elli, on üç otuz beş, on üç on beşlere doğru geri çekilir. Ama bu kadar doları satıp bir de üzerine faizi indirdiğiniz zaman e, bu kuru zaten on üç doksanın üzerinde on dört elli, on beş aralığına doğru atacaksınız. Bu sefer sattığınız mallardan gene zarar edeceksiniz. E, zaten rezerv anlamında çok sıkıntılıyız. Yani gerçekten çok büyük bir keşmekeş içinde <laughs> geziyoruz. Şimdi grafiklerin üzerinde hepsini göstereceğim. Ee, arkadaşlar özellikle e, bu eğitimlerde gerçekten biliyorsunuz bu yıl sonuna kadar bir indirim yapıldı. Gerçekten çok fazla bir ilgi var, sağ olun. Hazır video eğitim setlerinde yüzde yirmilik bir indirim yapıldı. Arkadaşlar üç tane ana eğitim var. Bununla ilgili çok fazla mail geliyor. Özellikle hani ben dönmeye çalışıyorum info at b four the news nokta com'a veya WhatsApp iletişim numaralarına ama herkese dönemiyorum. Sorulan hep soru şu: ya işte hocam öğrenebilir miyim, yapabilir miyim? Zaten eğitimin sebebi bu arkadaşlar. Sizlerin finansal piyasalara daha doğru bakması. Bu işin iktisatla, ekonomiyle falan hiçbir ilgisi yok. Piyasanın kendi bir dinamiği var. Bu dinamiği öğreneceğiniz zaten ana eğitim, trade psikolojisi ve yatırımcı disiplini. İşte burada bir grafik okuma.
Herhangi bir enstrümanın grafiğini açtığınız zaman hangi periyotlarda, hangi indikatörlerle, hangi trendlerde iş yapacağınız, pahalı mı, ucuz mu, nereden almalıyım, nasıl satmalıyım? Yani çizmekten çok alıp satmayı, pozisyon açmayı öğrendiğiniz ana eğitim, yani sıfırdan başlayanlar için. Hani bu kripto olur, forex olur, hisse senedi olur, bütün piyasalar için. Borsa spesifik eğitim tamamen borsa ağırlıklı. İşte gördünüz son üç aydan beri borsa eğitimi alan çok arkadaşımız gerçekten en azından T L'de kalanlar kendilerini bir şekilde korudular ve güzel işler, doğru işler yaptılar. Özellikle borsanın bir kumar gibi değil, bir yatırım aracı olarak nasıl kullanılacağını öğreniyorsunuz. Üçüncü olan o V I O P eğitimi daha ileri düzey kardeşlerimiz için. Yani online, aktif, iş yapan, trade eden, e, zaten olaylara hakim arkadaşlarımız için ki dediğim gibi geçen de anlattım. Yani V I O P'ta özellikle ben konuşuyorum. Çünkü hani, e, yeterli olup olmadığını genelde insanların konuşarak anlamaya çalışıyoruz. Çünkü o ileri düzey bir eğitim olduğu için hani, e, boşa gitmesin eğitim veya daha dolu bir eğitim yapmakta fayda var. Şimdi özellikle bu, e, A L B World kanalında arkadaşlar sabahları takibi alın. Her sabah saat sekiz buçukta dolar, borsa, altın, hisse senedi, V I O P, yurt dışı piyasalar, e, Bitcoin, bütün piyasaların her sabah saat sekiz buçukta arkadaşlar analizi oluyor. Ee, özellikle abone olmayı ve şu zil sesini açmayı unutmayın ki sabah sekiz buçukta haberdar olun. Şimdi ne dedik? Merkez Bankası satıyor merkez, alıyor herkes. Şimdi kuru görüyorsunuz on üç doksan ile on üç kırk beş arasına sıkışan bir kuru var yaklaşık on günden beri ve şurada son dört gündür beş gündür Merkez Bankası müdahale ediyor. Merkez Bankası müdahale etmesine rağmen kur düşmüyor. Şimdi demek ki karşısında ciddi bir alıcı var veya Merkez Bankası'nın eli çok sığ olduğu için, yani rezerv konusunda, e, yani biliyorsunuz işte eksi rezerv deniliyor, çok kırılgan tarafımız. Şimdi burada bunun iki tane sebebi olabilir. Bir Merkez Bankası kura müdahale ettiğinde normalde o kuru indirir. İşte mesela geçen sefer bakın on iki elliye kadar indirdi. Şuradaki hareket seans içinde bakın şu. Sonra hop gerisin geriye sekti. Ondan sonraki bakın müdahalelerde on üç elliye indirdi. Hop tekrar kalktı. on üç kırk beş bir daha destek oldu. Bir daha kalktı ve bugün on üç doksanların üzerinde uzun bir süre kaldı ve günlük kapanışı bu şekilde yaptı. Şimdi burada Merkez Bankası gerçek anlamda elini çok açık ediyor. Yani bir kere kuvvetli bir baskı yapamıyorsun ve karşılığında sattığın doları da karşılayan bir grup var. Şimdi eğer önümüzdeki hafta Merkez Bankası <laughs> gerçekten gene bir yüz baz puan faiz indirimine giderse işte bu dolarda merkezin satmasına rağmen pozisyon açan insanların neye oynadığını anlamış oluyoruz. Yani şu anda ülkede çok büyük bir belirsizlik var arkadaşlar. Bakın herkes mutsuz, herkes keyifsiz. İnsanlar yani şu son bir aydan beri, bir buçuk aydan beri eğitimle ilgili telefon edenlerle konuştukça şunu anlıyorsunuz. İnsanlar çok tedirgin. T L'de kalan herkes bir şekilde bir şey yapmaya çalışıyor. Yani dedim ya geçen gün, insanlar işini gücünü bıraktı artık. Kenardaki üç kuruşunu beş kuruşuna sahip çıkmaya çalışıyor ve parayı hani bir de işte ne bileyim işte adam gidiyor kimi araba alıyor satıyor, işte kimi gidiyor Bitcoin'de alıyor satıyor, kar etmeye çalışıyor, kimi işte borsayı öğrendi son bir aydır onlar iyi gidiyor ama herkes bir çaba halinde abi. <laughs> Yani memlekette herkes trader oldu. Mecbur. Çünkü arkadaşlar bir şekilde bakın para çok önemli bir şey. Para için çalışıyoruz. Ama parayı değerlendirmek de çok önemli. Ve şu anda geldiğimiz noktada eksi reel getiri var. Para her gün eriyor. Dolayısıyla yatırımlarımızı çeşitlendirmemiz lazım. Yani işte altın, gümüş, Türk yatırımcısı bunları biliyor. Bir de dolar. İşte borsa bu yüzden çok önemli. Ve son şu bir buçuk iki aydan beri borsanın önemi gerçekten ortaya çıktı. Yani bazı kağıtlar yüzde yetmiş, yüzde seksen dolardan da yüksek gitti. Dolayısıyla bunu bir yatırım aracı olarak görüp bir şekilde arkadaşlar hayatınıza katmakta fayda var. Merkez Bankası gerçekten bilerek mi iş yapıyor, bilmeyerek mi yapıyor? Önümüzdeki hafta göreceğiz ama on üç doksanın üzerine oturmaya başlayan bir kurda, yani bugün on üç doksan altılar görüldü. on üç doksanın üzerine oturmaya başlayan bir kur rahatsız etmeye başlar önümüzdeki hafta. Burada on üç doksan, on iki kırk beş yani şu kısa vadeli çanağı aldığınız zaman on dört otuz beş gibi bir rakam karşımıza çıkar. Gerçekten dolar T L'de hani bir faiz indirimi yapmaz, pas geçerse dolar kuru tekrardan işte on üç kırk beşler bölgesine, on üç on beşler bölgesine bir geri çekilme yaşayabilir. Ama faizi indirmese bile şu çok önemli, yapacağı açıklamalarda eğer ben faiz indirimini artık iki bin yirmi ikide son verdim, piyasayı izleyeceğim derse doların belini bükebilir. Ama yok ben bu ay pas geçtim ama bakacağım önümüzdeki aylar gibi gene yarım ağız konuşursa hiçbir işe yaramaz ve dolar kuru gene yukarı gitmeye devam eder. Ve bakın on üç doksanın üzerinde çok, e, böyle çok Cambaz gibi böyle ipin üzerinde şu anda dolaşıyoruz. Ve merkezin satmasına rağmen piyasa devamlı karşılıyor. Ve bu seviyenin üzerinde bakın şu bant açılır. Şu bant. Yani üst taraf on beş yetmişlere, on altılara gelir ki yani bu gerçekten büyük sıkıntı yaratır. Dolayısıyla dolarda olayı şöyle okumak lazım. on üç doksan, on üç kırk beş, yaklaşık kırk beş liralık bir bant. Bu bant nereye doğru kırarsa arkadaşlar oraya doğru en az bir kırk beş kuruşluk hareket bekleyin. Eğer ben faizi indirmedim, önümüzdeki aylarda da bu faizi izleyeceğim, dünyayı izleyeceğim, enflasyonu izleyeceğim derse işte o zaman dolar kuru on üç kırk beşlere çekilip oranın altında kapanış almaya başladığında on üçlü seviyelere doğru geri çekilen bir dolar kuru görürüz. Ama ben faizi indirmesem bile bu ay, önümüzdeki aylarda benim hedefim bu, ben indireceğim, indireceğim dersen, Sayın Başkan da çıkıp indireceğiz, indireceğiz derse on üç doksanın üzerinde e, dediğim gibi ilk etapta on dört otuz beş, ondan sonra da ne yazık ki on beş elli, on beş yetmiş beş bantlarına doğru bir hareket görürüz. Hele hele faizi indirirse de e, muhtemelen zaten on dördün üzerinde farklı bir kur görürüz. O yüzden hakikaten çok kritik. Hani, hani buradan dolar almak da çok zor. Bakın çok net söylüyorum. Hani buradan on dört liradan dolar almak çok zor bir şey. Ve nitekim mesela son bir buçuk aydır on dört liradan dolar almayıp da on üç liradan dolar almayıp da gidip borsaya giren insanlar yüzde kırk yüzde elli para kazandı son on beş günde. Gerçekten. Dolayısıyla hani burada e, çok zor bir karar. Gerçekten çok zor bir karar. Hani on dört liradan dolar almak da gerçekten çok zor ama öyle bir <laughs> ortamdayız ki biliyorsunuz bir deneyin içerisindeyiz şu anda. Şu anda bir deney yaşıyoruz. Hani şey gibi geldi bana. Hani dersin ya böyle ulan acaba bir rüyanın içinde miyim? Hani biri cimcik atsa uyanır mıyım? Hani keşke öyle bir şey olsa. Hani hakikaten bu böyle bir rüya olsa, böyle dolar kurunun daha bir buçuk ay önce sekiz seksenlerde gezerken sadece bir iki yüz baz puan faiz indireceğim diye kuru on dört lira yapmaları keşke bir rüya olsa. Ama ne yazık ki gerçek hayat ve deney devam ediyor. Durmak yok, deneye devam, deneye devam. Deneyeceğiz, bakacağız yani. Bakacağız. Ölene kadar fareler <laughs> deneyeceğiz bu işi. Ve bu işin gerisini de toparlayamayacaklar. Bakın çok iş, işin ilginci ne biliyor musunuz? Bu saatten sonra faizi arttırsanız bile, faizi arttırsanız bile hiçbir şeye yaramayacak. Siz kuru bir şekilde artık on birli on ikili rakamlara oturtmuş olacaksınız. E, faizi tekrar arttıracak falan filan pişman. Veya neydi o? Bizim biliyorsunuz yapısal reformlar. Hani hep duyup hiç görmediğimiz şeyler. <laughs> Yapısal reformlar yapacaksınız ki o zaten hak getire. Ee, o yüzden önümüzdeki hafta gerçekten çok kritik. Yani büyük kritik.
on dördün üzerinde nasıl bir kur görürüz, ne olur ne gider, gerçekten çok ama çok önemli arkadaşlar, izleyeceğiz. Bu hafta sonu iyi dinlenin, <laughs> iyi dinlenin. Haftaya çok güzel bir hafta bizi bekliyor Allah kısmet ederse. Hayırlı uğurlu olur vatana, millete, hepimize İnşallah iyi olur. Yani inşallah, gerçekten çok net söylüyorum bunu. İnşallah iyi olur. Çünkü hakikaten işimiz Allah'a kaldı. Ee, inşallah iyi şeyler olur demekten başka da çok fazla bir çaremiz yok arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları.